Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki renk kullanarak iki sırada biten kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak üç yüz yetmiş üç numara, pudra Altın Başak sekiz yüz kırk numara, yirmi numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde kibar ve yapılışı da çok kolay hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yapılışına geçelim. Başlangıç kısmında üç tane kafes yaptıktan sonra modelime başladım. Orta kısmında yedi tane çimen atladım. Sizler ara mesafesini ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. İpimizin sabitlemesini yaparak modelimize başlıyoruz. İpimizi sabitledik. Tığımın üzerine bir defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çektim. bir, iki, üç zincir trabzanın etrafından kapattım. Arada bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çektim. üç zincir kafesin içinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çektim. üç zincir kafesin içinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çektim. üç zincir kafesin içinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çektim. Toplamda yedi tane trabzan olduktan sonra yanına iki tane de trabzanımızı oluşturmak için kafes yapıyoruz hanımlar. üç zincir çektim. Sırada kafesin içinden kapattım. sekiz oldu. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. bir, iki, iki çektim. üç zincir kafesin içinden kapattım. dokuz, bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. bir, iki, iki çektim. onuncunun içine kiprik yapmıyoruz. Burada zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. Bir kiprik atladım. İkincisinden ilmeğimi sabitliyorum.
Bir zincir çektim, düzünü çevirdim. Altı zincirin altından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tığımı üç defa doladım. Zincirin altından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnesi yaptım. Dokuzuncuyu altı zincirin altından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zinciri tekrar aynı yerden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tığımı üç defa doluyorum. Aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, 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 iki ilmeğimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanın arasından sabitledim. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu zincirin altından kapattım. Son kafesin içinden bir tane de sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ilmeğimi çektim. üç zincir kafesin içinden sabitledim. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. bir, iki, iki çektim.
üç zincir kafesin içinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden kapattım. bir, iki, iki ilmeğimi çektim. üç zincir kafesin içinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. bir, iki, iki çektim. üç zincir kafesin içinden sabitledim. Bu şekilde dokuz tane çimen yapıyoruz. Onuncunun içine kiprik yapmıyoruz hanımlar. Daha sonra trabzanımızı oluşturuyoruz. Ara kısmında yedi tane trabzanımız kalıyor. Çimenimiz kalıyor. üç zincir çektim. Aradan kapattım. Bir zincir, bir doladım. bir, iki, iki çektim. üç zincir kafesin içinden kapattım. altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Oncunun içine kiprik yapmıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çektik. Yazmamın tersini çeviriyorum. Bir kiprik atladım. İkinciden sabitliyorum. Bir zincir çektim, düzünü çevirdim. Zincirin altından kapattım. Daha sonra sekiz zincirimizi çekip, çekip trabzanımızı oluşturuyoruz hanımlar. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. Üst kısmına geçiyorum. İpimizin, ipimizin sabitlemesini yapıyoruz. Modelimizin tersini çevirdim. on üç zincir ile yaptığımız trabzanın arasından ilmeğimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Aynı yerden kapattım. bir, iki zincir çektim. Düzünü çevirdim. Zincirin altından sık iğnesiyle kapattım. Yanına devam ediyorum. Bu yaptığımla bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burayı ona tamamlayalım. on tane sık iğnesi yaptım. on birinciyi trabzanın içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tersini çevirdim. Tam orta kısmındaki sık iğnenin içinden sabitliyoruz hanımlar, saymıyorum. Orta kısmından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci on zincirimi de trabzanın içinden kapatıyorum. Bir zincir çektim. Düzünü çevirdim. on zincirin altından kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum bir tane. Tekrar dört tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yerden kapattım. Yanına bir tane sık iğnesi yapıyorum. Toplamda beş tane kiprik yapıyoruz. Orta kısmındaki sık iğnenin içinden tekrar sık iğnesi yaparak geçiş yapıyorum. on zincirin altından tekrar sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir kapattım. dört oldu. Yanına sık iğnesi yapıyorum. Burayı da beşe tamamlıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. Aynı yerden bir tane sık iğnesi ile kapatıyorum.
Trabzanın içinden tekrar sık iğnesi yaparak sabitledim. Bir zincir, ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.